Bak Game'den hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Melih. Yepyeni bir Mafia 2 bölümüyle daha sizlerin karşısındayım. Bu bölümde hapishaneden çıktık ve mutluyuz. İşte suçlar. Aa, iyiymiş bak bu. İşlenen suçlar, ne kadar çok suç işlersek o kadar çok polis bizi az arıyormuş. Çünkü yoruluyorlarmış. Bu iyiymiş. İyi bir şey oldu bize bu. Bakalım. Hı. Uyuyoruz. Uyanacağız galiba. Oğlum bırak onu uyuyayım ya.
What the fuck?
Hemen de yağlı sana.
Jesus. Marty, stop fucking yelling, will you?
Haklısın Joe, haklısın.
My head's killing me.
Niye?
<laughs> Sorry, Joey.
Ne içtin gene akşam? Ha, akşam tabii ne içtin ben biliyorum.
Stop calling me fucking Joey. What the hell's wrong with you? Vito, come on down!
Jesus Christ.
Oğlum gel beni insan gibi uyandır ya. Ah Joe, ah ah beni zorluyorsun Joe. Neyse evim güzel. Tabii ki de sıradan takıl. Tabii ki de bu ya. Ya aslında şöyle daha neşeli bir kıyafetim yok mu ya? Benim gidip gömlek alacağım. Hep böyle çok cool takılıyoruz, anlıyor musun? Joe benim yanımda sönük kanıyor. <laughs> Sönük çocuk kalıyor ya. Böyle şey gibi, üvey evlat gibi. Aynen, gidelim kendimize şöyle güzel bir kıyafet alayım ben. Gömlek. Çiçekli böcekli varsa mümkünse. Merhaba yeğenim ya.
Who the hell was that? Guy's got a voice like Woody fucking Woodpecker.
That was Marty.
O zaman öyle birisi mi vardı ya? Woody Woodpecker.
Remember the little kid used to live down the street from me? I had to pick up the truck here, so he gave me a lift.
Da bana yardım et.
What's going on with the truck?
Niye kendi kendine getiremiyor musun bir kamyon?
It's gonna make us some nice cash. Hop in. I'll explain on the way. You drive.
Oğlum sanki az para kazanıyoruz bir de şey yapıyorsun artist ya.
Where to? Riverside.
All right, Riverside it is.
Gir giysi dükkanına gir. Azıcık neşeli olacağım ya. Yeter. İyi bir yeni arabalar geldi. Daha hapishaneden yeni çıktık. Para kazanıyoruz.
Some night, huh?
İyi bari.
Yeah, you could say that.
Ne satacağız?
What? You ain't still mad, are you?
Nah, burying a stiff. That's the first thing I wanted to do when I got out.
Otobüs gidiyor ya.
Hey, come on. You had fun at the cat house, right?
Yeah, I did.
Ciddi misin? Ben de.
Thank you for that.
Ben de döneceğim.
But everything between then and now, not so much.
All right, all right. Well, listen, today's gonna be a lot better, I promise.
Ne dönecekmişim ya.
I sure as hell hope so.
Çek, uyu çek, uyu çek. Çek, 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 çek. Haydi. Bas, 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 bas. Haydi video, hadi video. Gidiyoruz. Mutlu mutlu. Ha, ufaklık nerede ya? Ses çıkartan lavuk. Oh man, sorry bitch. Sorry dostum, sorry. <laughs> Çarpmadım ya.
So what's the deal?
Simple. We just gotta go to a couple of places and unload these smokes. Then we bring the truck back to Eddie and get our cut of the take.
Çok güzel park ettim yalnız şu an.
Piece of cake.
Biz niye onun için uğraşıyoruz ya?
I think you'll find the quality is well worth the price.
Bunu alayım ya. Yeteri kadar paran yok mu? Abi yok artık. Joe bana para ver ya. Param yok bacım, kusura bakma. Gidelim Joe. Moralim bozuk şu an.
See you next time.
Neyse sonra ben de görüşürüz. Merak etme. Oğlum çarpıyordum bana, farkında mısın? Joe atla Joe. İnsan arkadaşına bir borç para ver.
Çok kötü bir insansın ya sen. Borç versene bana. Soyamıyor muyuz ya dükkanı? Bas. Bas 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 bas. Kes. İyi lan, 40'ı geçtik. İnanılmaz. Yani o zamanlar ya abi ya bir bak bak koca kamyon geliyor. İnsan bir korkar. Of, kötü ezdim. İzliyordun. İzlemedim seni. Yalnız kontrolü çok iyiymiş ya kamyonu. Kontrol edemiyorum. Ay drift yapıyoruz ya kamyonu. Oğlum normal arabaya sığar ki bu kutular. Boşu boşuna taşıyoruz. Ha, şu arabaya mesela şuna. Şuna sığar. Kes. Yollar benim koçum. Sen kimsin ya? Evet, mutlu mutlu gidiyoruz. Hadi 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 Joe hadi. Ay Joe diyorum, hadi kamyon. Hadi burada 70 yapalım bari. Hız sınırına çıkalım yeter. Bas. Yaptığımız iş büyük ihtimal yasal bir iş çünkü. Oo, wow. İn lan aşağı. Oo deniz iyiymiş. Ah. Aman aman bir de kırılır mırılır aşağı inerim, oturup ağlarım lan kamyon. Yeniden başlarım göreve. Kusura bakma kardeş, benim suçum. Anca araba dinlersin zaten öküz herif. Gel hadi hadi gel yetiş bana. Çarpma da bana ha, koş koş anca koş. Kamyon yetişmeye çalışıyor ya. Lisiliye bak. Lisil. Bir dakika. Şöyle geldik. Oğlum nasıl bir yer burası ya Joe?
What now?
Beni nereye getirdin Joe?
Now we take care of our customers. These guys here buy in bulk from us. Come with me.
Ha toptan. Biz toptan sigara satıyoruz galiba. Aynen.
Okay, climb up and hand me the goods.
Ha iyi kolay iş.
All right, one carton of Reds.
Aman. Kırmızı. Ha şu kırmızı.
Hand me a carton of Reds, Vito.
Al.
All right. Hand it over.
Oh, işe bak. Maviler orada. Başka da yok zaten. İyi bari.
Here it is, sir. You're welcome. Come again.
Hey, good to see you. I'm all out of smokes. Give me a carton of blues.
No.
One carton of blues, Vito.
Mavi kutu.
Bingo.
Bingo tabii koçum. Ne sandın? Ah, araba gidiyor. Nasıl? Oğlum adamlar burada kuyruk içinde ya. Yok artık.
Here it is.
2 dolarcık mı kazanıyorsun? İyi iyi, fazla uzattırmadım öyle. Birkaç saat sonra. Güzel. Şimdi parayın keyfini çıkartalım. Oo. Aha polis geldi. Ayva yedik.
What the fuck?
O, şimdi oldu. Şimdi oldu.
Hey, Sarge, how you doing?
Şimdi oldu.
Carton of blues as usual?
Oo, Joe da yani ayarlamış adamları. Doğru. Memleket böyle bir memleket.
I think I'll take the whites this time.
Beyaz mı? Aa, beyaz evet. Şu öndekiler beyaz.
Yeah, that Vito. Let's go. Carton of whites.
Ya.
Yeah, that's the one.
Ya. Vay. Polisler bile.
Thanks, Joe. Now get the hell out of here, will you?
Okay, time to go. Get in, Vito. Next stop is Millville. It's going great today. We're making some serious dough here.
Hı, polis de gidiyor. Gidelim bakalım Joe. İyi be. Çalışıyor ya araba. Gidiyor işte yavaş yavaş. Biraz vites geçişleri dandik ama olsun. Bu video ile alakalı sanırım. Hop bir dakika. Zaten araba zor duruyor. Zor kalkıyor. Sanki çok yüklüymüş gibi bir de. Ya kardeşim ne yapıyorsunuz ya? Yürü git ya. Ya cidden yürü git.
So the kid Mark, he works for Eddie too?
<laughs> In his dreams.
Ha, şöyle ya.
Kid's not even 18 yet. He does jobs for me. Drives me around, makes deliveries, that sort of stuff.
Film. Doğru. Çok film seyret.
Thinks he's a gangster, though.
Haklı.
Spends too much damn time at the movies.
Well, if the kid's got you for a role model, he's in for a lot of trouble.
Oh, yeah, wise guy?
Ya buraya niye koyuyorsunuz ki o işaret direkleri böyle?
Reminds me a lot of you when you was his age.
Ne gerek var? Ya güzel yer ya.
Exactly. I spent 2 years dodging bullets in Europe and 6 years in the can sometimes.
Empire. Aa, orada baraj varmış. Baraja gidelim ya.
That's what I mean by trouble.
What's the matter? Somebody shit in your coffee this morning?
Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz.
Looks like you forgot about all the good times.
Yeah, remind me of those someday, would you?
Dönmeyeceğiz. Bas bas. Hadi 80 göreyim ben. Yalnız bu oyunda yüzü bir kamyonetle görürsem ayıp olur. Bana ayıp olur yani. Bas. Haydi. Ulan sizi geçiyorum ya. Umarım ölürsünüz. Ah, yavaşlayacağım. Oğlum araba en fazla 60 yapıyor ya. Oturup ağlayacağım ya. Cidden oturup ağlayacağım. Yapma bana bunu. Haydi. Oğlum buradan aşağı döneceğiz. Ya yapma gözünü seveyim ya. Ya bana bunu yapma ya. Ciddiyim yani. Yürü git. Ulan kamyonla polisten kaçıyorum arkadaş. Yok kaçamazsam bırakacağım zaten. Abi bırak gözünü seveyim, peşimi bırak. Kaçamayacağım senden. 50 dolarım yok. Ah şimdi oldu. Al işte. Al ya. İyi. Arabanın plakasını almıyorlar da. Kaçarız şimdi onlardan.
Kaçtığım arabaya bakar mısın ya? Şimdi hemen bana yetişecekler ki.
See, what did I tell you? It's going like butter.
Ne yapayım?
All right, this almost makes up for last night.
Ne yapayım?
Almost.
Umurumda değil.
Ah, what's better than this? You got fresh air, good company, and you're making a shitload of dough.
Anca ateş edersiniz bana. Of. Ya nasıl vuruyorsun ki bana oradan?
Too bad my guy almost got out of this thing.
Arka camdan mı?
Listen, the next few hours are anything like the last few hours, all's forgiven.
Düşündürücü.
<laughs> There's the Vito I know. All right, we'll be there in a second.
Ha iyi lan gelmişiz. Birkaç saniye doğru doğru. İyi iyi tamam. <laughs> Güzel güzel. Ne oluyor orada? Orada ne oluyor Joe? Vito bir geri dön oğlum, bir şeyler oluyor. Ulan adam bizi bekliyormuş ya. Oo hemen müşteriler geliyor. Tabii ya. Adamlar bizi bekliyor.
Hey, carton of blues, if you please.
Mavi tabii ki ya.
Give me a carton of blues.
Kartla buyuruz.
All right, hand it over.
Al ye. Mavi kamyonda. Güzel. Selam.
Here it is.
Joe ne vereyim abi ben?
Fine, I'll take a box of Reds.
Red mi? Red.
Carton of Reds, Vito.
Kırmızı.
Yeah, that's the one.
Ya Joe yanlış arayacak halim yok herhalde yani sen de.
Here.
Ne oluyoruz lan? Ne oluyor? Ne oldu? Şimdi bunlar bize babalık kaslar. Verin lan bazı. Zorla almaya kalkarlar, olay çıkar. Evet, aynen öyle olacak. Diyorum size. Arabaları güzelmiş ama.
What you selling, Mac?
You buying or just window shopping?
Yoksa sadece vitrine mi bakıyorsun?
Maybe.
Güzelmiş.
We're selling smokes. $2 a carton, $100 a crate.
İki papel, üç papel, bir kısa.
I'll make you a deal. You fork over 10 cartons and maybe we'll let you and your buddy get out of here in one piece.
10 karton bırakıp ayrıl. Biz de sana arkadaşımla tek parça gitmenize izin veririz.
Look, pal, how about you get back in your cute little car with your little friends there and I'll pretend I never seen you.
Sık kafasına. Kafasına sık.
Sound good?
Ay ayağım. İyi oluyor, iyi.
You don't get it, do you, you fat motherfucker? This is our turf, and it's gonna cost you to operate here.
İyi konuştun Joe.
Now pay up.
Nasıl pahalıya patlayacak ya?
You're the one who doesn't get it.
Ya sen kimsin ya?
You have any idea who you're talking to? One last chance.
Aynen.
You walk away now and...
Son şans.
Yeah, I'll tell you who I'm talking to. A fat two-bit fucking Dago door-to-door salesman hawking stolen cigarettes on my turf.
Vito tam burada kafasını sıkman gerekiyor dostum. Biliyorsun değil mi?
And it's time to close up shop, asshole.
Oğlum niye kafasını sıkmıyoruz?
Okay, boys, I think it's time for a fire sale.
Nasıl? Molotof mu atıyorlar?
Shit, Joe! Oh, fuck. <laughs> What do you say now, Porky?
Siz bittiniz oğlum ya.
What do I gotta say?
İşte bu ya. Ha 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 ha.
Come on, hop in that car and let's go.
Dur dur, ben hızlı arabayı bin. İşte bu ya. Araba hızlı beyler.
Let's get one of these fucks and teach him a lesson.
Şerefsiz herifler siz. Oo yalnız araba çok hızlı ya. Ben bu arabayı istiyorum arkadaş.
Step on it, Vito. He's getting away.
Rahat ol koçum, rahat ol.
I got it floored, Joe. This thing won't go any faster.
Rahat ol Joe. Haydi. Oğlum bu araba benden daha hızlı. Şaka maka bir yana. Helal lan. Adam hızlı beyler ya. Haydi. Galiba ben yüzü göreceğim. Bu arabayla yüzü göreceğim, evet.
Abi yapma. Değmedi değmedi. Bu arabaya zarar gelsin istemiyorum. Evet değmemiş. Oğlum. Kaçta gidiyor bu ya? Bir dakika ya, ben burada yüzü görmek istiyorum. Hadi 100. Hı, tamam, burada 100 gördüm artık. Zorlasam belki. Yok. Aa, bu herhalde böyle olması gerekiyor.
Ah, shit. Now.
Shit, you should check your rear stop at the nearest phone booth and call.
100. Evet beyler 100. Tarih kayıtlara geçsin 100. Şurada durayım. Of of of. Telefon kulübesi buldu. Eddie'yi ara. Niye? Ha, Eddie'nin mallarıydı değil mi bunlar? Sağ çekeyim de şöyle trafiği engellemeyelim. Telefon kulübesi. Telefon kulübesi. Bizim evin orada vardı ya bir tane, hatırlıyorum. Bir adet telefon kulübesi arıyorum ama burada hiç öyle bir şey görünmüyor. Bu John'un evinde ya. John'un evinde orada. Şimdi John'un evi burada bir yerdeydi galiba. Hı. Bak şuraya git işte. Oğlum araba birinci viteste 40'a çıkıyor ya. Benim kamyonla yarım saatte hızlı saniyede çıkıyor araba. Gayet iyi. Adamlar güzel araba yapmış yalnız. Yani tebrik ediyorum. Potomac Indian. Gayet iyi. Heh, şimdi de beni Ay, ne hareket yaptım be. Polis abi. Arıyoruz seni polis abi. Polis. Oğlum ben buradan gelmedim mi ya buraya?
Slow the fuck down before you get pulled over.
Take it easy. I'm in a rush.
Arıyorum diyor. Evet arıyorum. Güzel güzel. Gidiyoruz işte, acelem mi var? Şş, kontrol bende olmalı. Kontrol bende olmalı. Kontrol bende. Evet evet. Değil. Bende değil kontrol. Heh, şu an bende. Evet, Joe ne düşünüyorsun koçum? Aa burası değil. Ya bir sonrakiden bilecektik. Hatırladım. Umurumda değil. Aha bir telefon kulübesi var mı zaten burada? Direkt buraya iniyoruz ya. Abi yok, şunu sonra ayar oluyorum. İn. Git şuradan.
Hey, watch it, bud. You're in my personal space.
<laughs> Bak ki. Hı, git. Kaybol. Ne de çevirdin ya. Ne de çevirdin. Vay kadın posta atıyor.
Eddie, it's me, Vito. Listen, we got a problem. We were moving the smokes, and then these greasers came out of nowhere and set the fucking truck on fire.
Çıka geldi, kamyonu ateşe vermiş.
What? You fucking kidding me?
Kafalısı bir şaka oldu.
You couldn't handle a bunch of grease balls? What the fuck happened?
Look, Eddie, listen, it's not our fault, okay?
Sakin ol.
They set the fucking truck on fire before we knew what was happening, and everything burned up.
Aa evet evet doğru. Kamyon yanında abi, yapacak bir şey yok.
All right, we popped one of the guys, but...
What do I fucking care? Just bring me my money. I paid 2 grand for that truck, and I want it back.
Doğru, çok vermiş.
Lucky for you two retards, I got Derek's guy Here with me. And we were just talking about what to do with those punks. We're gonna take care of them now.
Haklı.
Steve will meet you at the Crazy Horse. You know it?
Okay. Crazy Horse.
Tamam.
Yeah, I know where it is.
Steve's gonna have a few guys with him. Show him that nobody fucks with us.
İş adam alacak onların ağzını
No shooting, though, so it looks like just another gang fight.
böylece başka bir çete savaşı gibi.
I don't want to read about a bloodbath in the papers tomorrow.
Haklı.
All right, sure.
Haklı adam haklı.
Don't worry. We'll take care of it.
Nasıl ateş etmeden halledeceğiz o da ayrı bir konu. Gidelim Joe.
We gotta meet Steve in front of that Crazy Horse.
Back off.
Good news is he's gonna help us out. Bad news is Eddie wants his money back.
Bir de laf yiyoruz ya.
All 2 grand now.
Shit. You really think we're gonna get 2 G's out of these guys?
Çıksana ya. Yolu kapatmış.
I don't know. We'll see what Steve's got in mind.
İbne herif.
You know he ain't
Çıkmadı.
What the fuck are you doing?
doing this out of the kindness of his heart.
Where are you going?
Let's go.
Bir şey yapmıyorum. Eski eski arabalar adam.
Oh, Eddie was fucking pissed on the phone.
Aa.
Sure he was. Just like I'm pissed right now.
Tamam at at kaputu at. Kaputu at.
Even if these assholes ain't got a dime, I'm gonna kick $2,000 worth of shit out.
At. Haklı abi adam 2000 dolar ödemiş ya.
I'm with you. But what's Steve doing working for Eddie?
Az değil.
He works for Derek, and Derek's with Vinci's crew.
How the hell should I know?
Ne bileyim.
But hey, you're still gonna take jobs from Derek, right? Even though you're working for Eddie? We all gotta do what we gotta do to get by.
Adam haklı. Gel gel yakala hadi. Önce anlaşılır zaten kap ya. Benim yakalayacağınız ya. Komik olmayın bu arabayla mı?
What is this, the Indianapolis Speedway?
Are you serious ya?
Take it easy. I'm in a rush.
Hadi 100, hadi 100. Olmayacak olmayacak bu da şey. Şurada ben bir yavaşlayayım da kaçırdım. Direği yaladım resmen ya.
Hey, Steve.
Evet arkadaşlar, şu sahneyi geçelim.
Hey. Hey, guys.
Bu bölüm burada keseceğim.
Marty?
Devam edeceğim sonra ama bir dahaki bölüme.
What are you doing?
Hey, Joe. I'm going with you on this one. Steve needed help.
Oo.
He said I could come along.
Anlatıcı.
Steve, isn't this,
Yeah, kids gotta learn sometime.
Okay, why are we here, Steve, huh?
Adam haklı. Şimdi öğrenmesi lazım, doğru.
The guys we're looking for are all headed to the foundry.
This is where they usually meet, so we'll start here, then head over to the foundry to finish the job.
Sonra
And, why'd you volunteer to help us?
doğru.
Those bastards trashed my cousin's car.
Doğru.
They robbed him and knocked out three of his teeth.
Aa.
Yeah, those fucking assholes. They make problems all over the city.
Uçacağım ben şimdi onları da bu
Shut up, kid.
What you do every day.
arkadaki kazmonotlar kim?
Fucking. So, like the Bible says, an eye for an eye, tooth for a tooth. And well, we'll just start with this joint.
So what's the plan?
First, we're gonna trash this place.
Önce mekanı kapıya çek.
And how are we gonna do that?
Haklı. Evet.
With this.
<laughs> Sevdim.
Go ahead, boys.
Hey, come on, guys.
Now you can either help us or stay out of our way.
Let's go teach these fuckers a lesson.
Yo, ben yardım etmeye gönüllüyüm ya.
<laughs>
What the fuck was that?
Evet arkadaşlar, bu bölümü burada bitiriyorum. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Şimdilik bay bay.